Aa beyler, bize bir buçuk G B zarar ettiren adam buldum. Tekmelemeye gidiyorum şimdi. Gel lan buraya. Dur, uçarak tekmeleyeceğim. İşte bu. Bu benim bir buçuk G B'me zarar şey yaptı. Yol açtı. Hırsımı çıkartamadım ama olsun. Evet beyler, dördüncü bölüme şimdi başlayacağız. Ee, C Z'ye geldim hemen. Arkadaşım size slot teslim edecekti ama Knight Online yine faturayı ödememiş. Ee, elektrikler gitti. Böyle bir problemle karşılaşınca harita değiştirin, geri gelin, düzeliyor sonuç. Evet beyler, geldim. Hobgoblin slotundayım. Klandan arkadaşımız burada farmlıyormuş. Slotu bana devredecek şimdi. O çıktıktan sonra biz başlayacağız. Ona da teşekkür ediyorum buradan. Beyler başladım slota. Ee, şöyle göstereyim. kırk iki K bir paramız var. Paramız yoktu geldiğimizde. Bakalım burada ne kadar darlamadan farmlayacağız. Kimse darlamaz umarım da burada bayağı bir dururuz ya. Ee, bayağı darladılar orada. Savaştık slot için ama aldılar elimize. bir nokta sekiz M'den kitle Eslant'a geldim şimdi. H T B slotu bakacağım. Boş bulursam orada farmlamaya devam. Şu an burası boş. Ben burada farmlamaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım. Evet beyler, J R'yi kaybettik. Bir tane blue, bir tane black gem aldık. Neyse sıkıntı yok. Birazcık daha farma devam ediyoruz. Beyler J R'den sonra bir de B D V'ye girdim. B D V'den de bir tane kutumuzu aldık. Onu da koyalım. X P kağıdı da aldık. O da bizim işimizi görür. Şu an bir beş M daha kastık. Şunları da satayım hemen. altıya yaklaşacak muhtemelen. Evet, tam altı M nakit oldu. Bunu da bankaya atayım. Sonra devam edelim. Evet beyler, farmın birinci gününde yaklaşık otuz beş M bulmuş durumdayız şu an. Hala farm atmaya devam ediyoruz. Bakalım şöyle tam otuz dört nokta sekiz M, otuz beş M oldu yani. Kumuzu da alalım, farm atmaya devam edelim şuradan. Biraz da golf alalım. Devam. yetmiş M falan vurdururuz herhalde bugün ya. Birinci gün bitmeden. Bakalım bu hafta ne kadar para kasacağız merak ediyorum. En az bir dört beş G B arası para kasarız diye düşünüyorum ama inşallah kasarız. Beyler yukarıdan çıkan yazıyı gördünüz. Helenit düşerse kırk M verecekmiş kral. Biz de e, şimdi buna uyduk. Biraz daha alacağım. Hatta şuradan alayım ya. Bir altı tane daha alalım değil mi? Hadi bir altı tane daha aldım. Bugünkü farmı buraya gömüyorum bildiğin. Bakalım. <laughs> Şöyle bir yavaştan. Kıracağım ya hızlı hızlı.
Öyleniz alana kadar durmak yok bak. Hay İ B N senin. Çöpe atacak bir şey de kalmadı. Ne yapacağız biz bunları? Hemen şunları boşaltayım geleyim. Beyler on sekiz tane daha aldım. Daha buradan da çıkmazsa yani zorlamanın bir mantığı yok bu iş. Bakalım. Ne oldu? Birisi Helen'i de aldı. Ayıp. Oy yine doldu. Boşaltıp geleyim hemen. Vallahi varıma yoğuma şu an aldım yani. yirmi bir tane dedim de bir tane çıkmazsa daha yapacak bir şey yok yani. Bir tane çıksa zaten yeter. Hem Helenit hem de kralın vereceği para kurtarıyor zaten bizi. Ben şurada kırdıracağım ya. Şöyle terste. Evet beyler, dünkü kaybettiğimiz bir buçuk G B'nin, özellikle dünkü kaybettiğimiz diyorum. <laughs> Dünkü kaybettiğimiz bir buçuk G B'nin ardından bir çöküş yaşadık. Ondan sonra birazcık farm yaptık zor bela. Artık bireren bireren biriktiriyorum yani. bir M bir M bankaya atıyorum bu şekilde. Nakit görünce dayanamıyorum diye. Şöyle bir sayfayı doldurduk. İkinci sayfaya geçtik. Şöyle daha boş yerlerimiz var. Bunların hepsini dolduracağız. Ben sadece gold coin kasıyorum. Bizim ortak da elini kıpırdatıp sağ olsun on bir para kasmış şöyle şurada. Nacizane. Ben burayı fullleyene kadar bakalım ne kadar kasacak merak ettim ben de. O yüzden bırakıyorum burayı direkt. Ben bronze coin kasmaya devam. Ne bronz lan? Gold coin. Aa beyler, bize bir buçuk G B zarar ettiren adam buldum. Tekmelemeye gidiyorum şimdi. Gel lan buraya. Dur uçarak tekmeleyeceğim.
İşte bu. Bu benim bir buçuk G B'me zarar şey yaptı. Yol açtı. Hırsımı çıkartamadım ama olsun. Arkadaşlar bir J R'min daha sonuna geldik. Muhtemelen kazandık. Şu an on üç üç. beş dakika zamanımız var. Buradan iki tane red gemimizi alırız. Ondan sonra bir saat daha farm yapıp bizim arkadaşa veririz. Evet beyler, şimdi şöyle bir bankamıza bakalım. Şaşırmadık. Nakit olarak hala dün bıraktığımız paranın aynısı var. Şöyle bir ikinci sayfayı da doldurduk neredeyse. Ee, bu bankayı fullleyene kadar bir M bir M kasacağım. Başka türlü para kasılmıyor çünkü. Oyuna girdiğimde iki tane şey M S vardı. Onlara girdim. Bir tanesinden de takı aldık. altı tane de V B'miz birikmiş bu arada. Şunu da şuraya atalım. Tekrardan farmımıza başlayalım. Bu arada fark ettiyseniz K harfi gelmiş. Biz de N P kasıyoruz yani, anladın mı? <laughs> Şans eseri. Yarın gider. Evet beyler, bugünkü Draki haklarıma girdim. Oradan da bir tane V B aldık. Onu da hemen bankaya atıp devam ediyorum. Evet beyler, ilk depomuzu doldurduk. Şimdi satıyorum hepsini. Şöyle bir tane daha gold coin'imi alıyorum. Bankaya atacağım bunu da. Onu da aldım. Bu arada Nightmare'de farmlıyorum. Şuradan değil bir sayfaya daha başladık. Nightmare'de farmlıyorum. Diğer slotlarda sürekli görev yapmaya geliyorlar. Sıkıldım milletin görevini yapmaktan. Geliyorlar, görev yapıyorlar. Üstüne çıkan itemleri vermeden de gidiyorlar. Ben de geldim burada rahat bir farm yapıyorum. Şuradaki dragon da boş. Arada onu da kesiyorum. Hatta şimdi gideyim oradan başlayayım. Hadi bakalım devam edelim. Beyler şöyle iki tane de bus aldık. Avuçtan J R'ye girmedik bugün. Ee, üçüncü kasamıza başlamıştık. Bir M paramız var şu an. Bu busları da atalım. beş tane busumuz birikti. on sekiz tane de weapon scroll'umuz var. Evet, devam ediyoruz. Evet beyler, bugünkü Draken'in de sonuna geldik. Hayretler içerisindeyim. dört tane bana Weapon Breaker attı. Şuradan şunları da koyalım.
Şöyle bankayı da göstereyim size yavaştan. bir, iki, üçüncü sayfamızda doldu neredeyse. Ondan sonra dört, beş diye gidiyor. Aslında şunlar falan var da bunları hiç satmadım. Biriktiriyorum. Bunları satsak belki de dolmuştu şimdi. Bu arada yüzde doksan yediye geldiğimizde levelde atlayacağız muhtemelen. Busları falan yan karaktere atladım. Bir tane busum var şu an. Hepsi yan karakterde. Onları da satılınca parasını getireceğim. Toplayacağız bakalım neler çıkacak. Tamam hadi. Evet beyler, bugün farmın altıncı gününe başlayacağım. Başlamadan şunları göstereyim. Ee, V B'lerimiz hala duruyor. Artı bir, bir gündür pazarda satılmadı. Onları basacağım ben. Şimdi yan karakterimizde hem onu basayım hem de üstünde olan paraları da alayım. Yan çarın basma hakkı bitti. Onları üstüme alacağım. Bir de parayı da üstüme alacağım şimdi. Şöyle busları falan sattık. kırk bir M'e yakın bir paramız var. Bir tane artı altı V B bastık o taraftan. dört tane V B'miz kaldı. on bir V B'den bayağı batmış durumdayız şu an. Bunları da basayım hemen. Bu ilk bastığım artı yedi olursa zaten diğeri bizim buz kağıtlarımızla düşeriz diye düşünüyorum. O yüzden bastım ve danananan. Evet, yandı. Bunun en azından artı yedi olması lazım ki aldığımız V B'lerin bir anlamı olmalı. Yok ya, biz bu upgrade işini beceremiyoruz arkadaş. Ben anlamadım ya. Neyse, şu gideyim şunları koyayım bankama. Ne var bankada onlara da bakarım bu arada. altıncı güne başlamadan. Son iki günümüz kaldı çünkü. Şöyle kırk M nakitimi de koydum. altmış M, altmış beş M nakit para. bir, iki, üç. dördüncü sayfaya geçmişiz. dördüncü sayfayı fullleyeceğiz. Ben şu itemleri de yan çara aktarayım. Buralar bir boşalsın. Bu arada bunların hepsi de, e, bu bölümde kasılmış şeyler. Bunları da satacağız. Şuradaki gördüğünüz itemleri de. Ve hala devam ediyoruz kasmaya da. M D'miz, V B'miz var. üç tane busumuz ve J R'den kazandıklarımız var. yetmiş dokuz level olduğumuz için bir tane de J R kazandık ve iki tane silver gem aldık. Şimdi ben bunları yan karaktere aktarayım. Bunun bankası boşalsın. Evet beyler, gördüğünüz gibi bankamızı boşalttık. Şu an dördüncü sayfayı doldurmaya çalışacağım. beş, altı, yedi, şöyle üç, üç, dört sayfamız falan kaldı. Ben onları da dolduracağım. Normalde dolu olabilirdi buralar. Nakit parayı eğer gold coin'e çevirseydim dolu olurdu. Ama ben onları da katmak istemedim. Direkt ben burayı farm yaparak H T C, H T B o tarz şeyler keserek gold coin yapacağım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim farm'a.
Evet beyler, normalde bizim farmımız bitti aslında ama slot şu an çok iyi atmaya başladı. O yüzden biraz daha devam edeceğim. Şöyle bir iki üç tane daha wolf alayım. Wolf'ün bitene kadar takılayım orada. Evet, zorla yedi yüz elli üç. Abi yine çık ah, çıktı. Çok iyi. Şöyle iki tane mi daha alıyorum. Bankamı fullüyorum. Ondan sonra Maradona geçip bir hafta boyunca neler kastığımızı göstereceğim size. Şunu da atayım hemen bankaya. Evet, gördüğünüz gibi bunu atamıyorum bankaya çünkü her yerim full. Hemen Maradona geçip göstereceğim arkadaşlar neyimiz var neyimiz yok. Evet dostlar, hesap kısmına geldik. Şimdi yan karakterimizde ne varsa onları önce bir üstümüze alacağız. Evet beyler, çıkardığımız toplamda bir haftada e, yan karaktere aktarıp da sattığımız itemler doksan bir M para yapıyor. yedi tane fragment var, iki tane red gem, bir tane de blue gem var şu an üstümde. Diğerlerini de üstüme alacağım şimdi. Evet, şimdi bankamızdaki gold coinleri satacağız ama öncelikle şunları bir üstümüze almayalım. Şöyle yapalım. Ben bu gold coinleri satayım, ondan sonra diğer itemleri de üstüme alayım. Öyle hesaplayalım arkadaşlar. Evet beyler, son postayı da satıyorum şimdi. Ya bir M bir M biriktirerek nerelere gelmişiz, şuraya bak. yüz yetmiş M para biriktirmişiz sadece gold coin ile. Şimdi üstümüze diğerlerini de alalım. Neyimiz var neyimiz yok. Bu bir haftalık bir farm sonucu. Ee, yani bu kadar bekliyor muydum? Bekliyordum tabii ki. Ama ama aması da var. Bence az. Gündüz vardı ama denk geldiği için bence az. Yoksa daha fazlası olması gerekiyordu. Şunları da şöyle göstereyim.
Arkadaşlar ben bunları satmayacağım ama yirmi bir M'de buradan geliyor. üç yüz kırk iki M para yapıyor. Diğerlerini de hesaplayacak olursak şöyle ben bir hesabını yapayım hemen. Evet beyler, buradaki her şeyin bu fiyatını topladım ve yirmi iki nokta dört M yaptı. yirmi bir M'de sattığımız var, kırk üç M yapıyor. üç yüz yirmi bir M'de üstümüzde para var. Toplamda üç yüz altmış dört M para katmış oluyoruz. Bir hafta içinde üç yüz altmış dört M para mı? Tabii ki değil. Ama dediğim gibi gündüz vardiyama denk geldiği için birazcık sıkıntı oldu. Güzel bir farm yaptık. Şimdi bu parayı nerede değerlendireceğiz? Tabii ki uçara döneceğiz. Ee, bu parayla diğer karakterimizi bir premium çekeceğiz. Gold premium. O premiumla, o premium'dan gelen itemlerle de kendi karakterimizi bu ay sadece esnafla farm yapmak için bir gold premium, bir de sarı peri çekeceğiz. Şu an premiumumuzun yeteri kadar günü var ama önceden hazırlamak istiyorum ben onları. Evet beyler, bir em bir em biriktire biriktire şu an nerelere geldik? üç yüz yirmi bir em bir para katmışız. Ekstradan bildiğiniz gibi ilk ikinci günde yanlış hatırlamıyorsam bir buçuk G B gibi bir de zararımız vardı. Onları da toplayacak olursak şu an karakterde beş G B gibi bir para olması lazım. Ama maalesef üç buçuk G B ile bitiriyoruz bu videoyu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı da unutmayın bu arada. Görüşmek üzere.